Film mi izleseydim acaba?
Ne izleyeceksin? Aşk filmlerinin unutulmaz yönetmenini mi?
sıfır sıfır yedi ile Bond kızı gibi olduk. Görev mektup.
Bundan kötü ne olabilir ki? Hadi. Aa, geldin mi Ukala?
Pardon?
Çok özür dilerim. Bir arkadaşına benzettim de.
Hadi ya. Ne kadar benziyorum?
Cevap vermiyor.
Merak etme. Arar nasıl olsa. İşi uzamıştır herhalde.
Mert'ciğim, canım benim, sen gitmiyor musun partiye?
Evde biraz kafa dinleyeceğim anneciğim.
Mert'ciğim, aslında gitmeni ben de çok isterim. Yalnız bırakmasan Özgür'ü.
Neden?
Biliyorsun utangaçtır Özgür. Bizim evimizde de yabancı insanlar var. Lütfen kırma beni, yanında ol bu akşam. Hem Özgür de açılsın biraz. Sen de yanında ol ki bizim misafir bir kızımız var. Ee, onunla yalnız kalmak zorunda kalmasın.
Aa, Deniz de katılıyor mu partiye?
Sanırım.
Tamam o zaman ben de bir uğrayayım. Görüşürüz.
Sağ ol hayatım.
Ee, biz de kalkalım. Bahri arkamızdan gelir artık.
Nereye?
Berna bu akşam dışarıda yiyelim diye düşündü.
Aa, ne gereği vardı canım, otururduk evde.
Aa, Atabay ailesini her zaman yemeğe götürmek kısmet olmuyor maalesef.
Daha neler. Gören de kraliyet ailesi zannedecek.
İtiraz istemem. Bu akşam bizim misafirimizsiniz.
Pelin, yeter artık. Kahretsin, gelmedi işte. Kızım sabahtan beri içiyorsun. Yeter.
Kuzen, ne yapıyorsun? Gel buraya.
Kaç defa söyleyeceğim sana, cool ol biraz diyorum. Tamam Banu, tamam. Özgür, Ozan. E hadi artık pastayı keselim de biraz ortam değişsin, hava değişsin.
Hadi kalk. Hadi Özgür. Arkadaşlar, ışıklar sönsün ve herkes toplansın. Pelin'in pastasını kesiyoruz. Hadi hep beraber. Geç geç.
Hadi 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 hadi.
Hadi bağırsanıza ya.
Bir, iki, üç. İyi ki doğdun Pelin. İyi ki doğdun Pelin. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Pelin. Bravo, bravo.
Ee, hediyelerim nerede?
Tamam mı?
Ben de şunların hediyesini vereyim de kurtulayım artık.
Ben bahçeye çıkıyorum. Hediye de almadım zaten.
Kolyen ne kadar şıkmış Berna.
Çok teşekkür ederim. Celal'in hediyesi. Ay sağ olsun, beni şımartmayı çok seviyor.
Affedersiniz.
Misafir bir kızdan söz etmiştin. Geçenlerde gördüm. Hayrola?
Ee, Bahri'nin bir arkadaşının kızı. Bir süre bizde kalacak.
Nasıl bir arkadaşmış ki bu böyle?
Tanımıyorum ki.
Celal benden habersiz tanımadığım bir kızı eve getirse dünyayı onun başına yıkarım. <laughs> Neyse, sen de biraz dikkatli ol.
Merak etme. Ben ne yapacağımı gayet iyi biliyorum.
Ay canım benim, sen de rahatsız olmuşsun gibi geldi de ondan söyledim.
Bahri de nerede kaldı?
Evet.
Mert?
Tam tahmin ettiğim gibi. Burada olacağını biliyordum. Daha doğrusu Özgür erken düşer zannettim ama...
Çağırayım istersen onu da.
Partinin en konforlu köşesi. Buyurun. Sever misin yıldızları?
Çok severim. Şimdi artık daha da çok seviyorum.
Niye ki?
Çünkü biliyorum ki annem de aynı yıldızlara bakıyor.
Paylaştığımız gökyüzü kavuşturuyor bizi.
Evet. Aslında uzak diye bir yer yok.
Seç bakalım kendine bir yıldız.
Şu.
Tamam. Bundan sonra o yıldız senin.
Meryem, çok şükür kendine geldin.
Deniz'im. Güzel kızım.
Meryem.
Bahri. Deniz'i bırakmadın değil mi? Yurda gitmedi.
Hayır hayır. Yurda falan gitmedi. Benim yanımda. Ve de bırakmayacağım.
Ve sırada benim hediyem var. Canım ya çok merak ettim. Çatlayacaktım artık. Ta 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 ta. İyi ki doğdun bir tanem. İnanmıyorum. Kızım sen ne yaptın? Kaç para verdin buna? Ver takayım.
Bir dakika. Wow. Süper bir marka bu. Bir servet bayıldın herhalde.
Ee, benim kankama ancak bu yakışır. Kızım Melih geldi. Ay, dizlerim titriyor. Şimdi sıra bende. Ben de ona çok güzel bir hediye vereceğim. Gelmeyeceksin sandım.
Düşündüm de böyle bir parti kaçmaz dedim.
Bence de kaçmazdı. İkimiz için de unutulmaz bir gece olacak. Sence?
Bence de.
Anne, bak leblebi aldım sana. Seversin sen. Ay görünce dayanamadım. Sıcak sıcak. Yeni kavurmuşlar. Çok güzel kokuyordu. Anne, niye karanlıkta oturuyorsun? Ne oldu? İyi misin sen?
Bir şey oldu yok kızım, ne olsun, oturuyorum işte.
Kirayı ödeyemedik diye dertleniyorsun değil mi?
Yok. Banu'nun arkadaşına hediye işledim.
Ah canım benim. Ellerin dert görmesin. Ne güzel olmuş. Ay. Ee, ne oldu? Banu Savsav unuttu mu bunu?
Beğenmedi. Beni rezil mi edeceksin dedi. Saçı da güzel olmadı. Çok üzüldü, çok.
Allah'ım nedir bizim bu kızdan çektiğimiz? Kimin bedduasını aldık ki?
Tövbe de ne bedduası.
Ettiğinin hayrını görmemek denir buna.
Banu, sen o saati nereden aldın?
Bunun için mi geldin yanıma? Ben de beni bütün gece yalnız bıraktığın için utanıp da geldin diye düşünmüştüm.
Aslında ben onu senin yanına gelmek için bahane yaptım. Ne kadar güzel bir kolyeymiş bu.
İkizler Burcu'nun uğurlu taşı. Çok klas bir şey değil ama takıyorum işte.
Simgesel bir şey yani. Senin burcun ne?
İkizler. Hem biliyor musun? İkizler kadınıyla birlikte olmak harem kurmaya benzer derler.
Hadi ya. Başka ne derler çok merak ettim.
Merak etme. Zamanla öğretirim ben sana. Hem beni tanıdıkça kendini de görürsün.
Bak ben de akrep burcuyum. Doğum gününü sakın ha unutma. Ben de böyle bir hediye istiyorum.
Unutmam. Ben hiçbir şeyi unutmam. İkizler Burcu'yum ben.